Hayatının damla damla akışını izle.
Which vessel shall I empty next? There is a monster in all of us.
Bu ne lan? Ben outtrade oluyor Tristana ile Vladimir'e.
Kneel before Vlad.
Aa, ping. Aa! Ne oluyor oğlum? Allah. Oğlum çökecek diye korkuyorum yayın.
I am Lord and
Tam böyle savaşın ortasında zort diye çıkıyormuş değil mi? Süper olmaz mı?
Wonderful.
W basmam lazımdı ya. Adamın gerçekten level 2'de üstüme atlayacağını idrak edemedim. Yapmaz diye düşündüm, yaptı gerçekten.
Shall leave this place in ruin.
Teşekkürler takip için. Ah! Ölüyorum. Chat durun durun. Allah. Bu ne oğlum, bu böyle bir şey daha önce olmamıştı bu arada. Sabit 100'e çıkıyor sadece.
So much waiting for purpose.
What the fuck? Daha önce böyle bir şey olmamıştı bu arada. Bile yani bu sabit böyle bir sorun var gibi, internetin dalgalanma oluyor gibi. Bir şey indirse sabit 100 olur. Ondan sonra iner. Bu bekliyor 100 oluyor, aşağı iniyor. Şu an bir şey dalgalanma yapıyor ama ne yapıyor?
In darkness, I am truly alive.
Evet, 90 kaç pingle? Evet. Oğlum adama attım komboyu göremiyorum. Alo. Alo. Ha, düzeldi. Lan ne oluyor? Sonradan geliyor <laughs> attım combo. <laughs> Banladığın adam Dodi satıyor. Ah shit. Turu. Oh fuck. We dead.
Oh shit. İşte o hareket Karamir. Ah fuck.
Enemy has been slain.
O hareketi ne zaman yapacaksın biliyor musun? O adam W'ye basmadan yapacaksın. Adam Taliyah, when you press E, Trist W can't W.
Which vessel shall I empty next?
He gets CC. Belki bilmiyordur. Bu ping ne bu arada? Gerçek mi bu ping şu anda arkadaşlar? Bir dakika chatte. Bazı istenmeyen olaylar yaşanıyor şu anda. Yumruk atacağım şimdi. Az kaldı.
There is a monster.
Az kaldı. Yumruk atacağım şimdi ekrana.
An ally has been slain.
Böyle bir fisting geliyor böyle ekrana. Fisting.
Kneel before Vlad.
Mana adam hacker çıktı. Tüh. Eyvah. Eyvah. W ile.
No one commands me.
Yeni meta AD carry mid lane.
I am Lord and Master.
You have slain an enemy.
Oh! ADC mid lane. Ama yani bu adam oynamayı bilmiyor ki. Artı olarak Ezreal'dan çok daha playable bir koridor.
Much blood waiting for witness.
Şey koridoru. Tristan'lı koridoru. Hatta yani uçuk derecede playable bir koridor yani. W çünkü doğru ayarlarsanız adamın E'sini iptal ediyorsunuz Tristan'ın. Ezreal'a W attığınız zaman adam Q'yu atmaya devam ediyor suratınıza. Hangi neyi? Ezreal'ın peki tam olarak neyine W atarsınız arkadaşlar? Şimdi bu tarz karakterler çok problem Vlad'a karşı.
Place.
Ezreal'ın neyine W atarsanız işinize yarar? Söyleyin bana. Ne tam olarak nesine W atacağız Ezreal'ın? E, W, Q'su. Tabi efendim tabi. Aynı anda adam hepsini atıyor zaten değil mi? W, E, Q'su aynen kardeşim. Adam aynı anda bütün skill'lere basıyor zaten. Mal adam W attığında hepsini boşluğa sıkacak. Q ulti. Aynen Q'suna W basalım arkadaşlar. Bir saniye değil Q'su. Aynen. Sonra başka?
Sadece ultisine W atabilirsin. Ki ona atmak da genelde mantıklı olmuyor. Çünkü adamın olayı auto atak ve Q skill'i.
This is my
Seni ultiyle öldürmüyor Ezreal. Yani kısaca hiçbir şeyin W atamazsın Ezreal'ın. Bu kadar. Ve bu tarz karakterlere karşı Vladimir oynamak korkunç. Örneğin Cass. Cass'in bir tane Q'suna W attınız, ardından 1,5 saniye sonra bir daha Q atar. Sonra neye W atacaksın? Cass'in ultisi harici herhangi bir şeyine W atamazsın. Ya da Anivia. Anivia'nın Q'suna W attınız, sonra öldünüz. Mesela. Arkanıza W atacak.
There is a monster in all of us.
Yine bu karakterlerin bazı şeylerine Q at, W atabiliyorsunuz. Yani Ezreal'ın hiçbir şeyine W atamıyorsun. Sadece ölmeyi bekliyorsun.
The skies will rain red.
Neyse, adam galiba Dodis atmayı bıraktı arkadaşlar. Pingimiz kendisine geldi.
Kneel before Vlad.
Ya da ben ayar yaptım, o yüzden oldu. Biti birazcık daha düşürdüm. Ondan da olmuş olabilir.
No one commands me.
Bir dahaki dalışımda öldüreceğim Tristana'yı.
Arise.
Rise and face me.
I am Lord and Master.
Ya atsaydım komboyu, tepki verebilecek miydim flash'ta? Christina.
Pitiful creatures.
Oh shit, TP'si varmış çocuğun. Oh shit.
I shall leave this place in
Minyon kaçırtmaz bu hareket bize değil mi ya? Ayakkabımız var. Kaçırtmaz ya. Surely.
An ally has been slain.
Bir tane kaçarız. Ama XP'sini alsak Word.
So much blood.
Aldık.
Enemy double kill.
Onunu avradını. Adam flash atmasa yine dodge'luyormuş oğlum. Manyak mısın? Tristana. Oh.
An enemy has been slain.
Ama şimdi yani niye böyle bir şey yaptın?
Shut down.
Crossover. Bunlar bot lane mi oynuyor? Yok, oynamıyormuş. Ama kuleyi alamadım.
Wonderful.
Kule dalgasını alamadım. Kulenin dalgasını almadım. Allah Allah. Kulenin dalgasını alamadık. Niye öyle oldu ya? Faker. Taliyah bizi gerçekten üzdü ya. Şimdi gece tırpanını aldıktan sonra gördüğünüz gibi kontrol totemine tıkladık. Mitik eşya almadan önce Vladimir'le kontrol totemine tıklamayın arkadaşlar. Genelde mitik eşyayı aldıktan sonra alın ki bunu ne kadar hızlı bitirirsek o kadar güç patlaması elde ederiz. Aklınızda bulunsun.
The skies.
<laughs> Bana vurduğu için kule E'si damage yedi kuleden tatlı.
An ally has been slain.
Kneel before Vlad.
Enemy killing spree.
What the fuck?
You have slain an enemy.
What the fuck? <laughs> Deminden şimdi hopladın.
There is a monster in all of
Ne yaptın oğlum?
I am Lord and Master.
Şimdi bir şey diyeceğim. Banlanınca yayınımı izleyip chat yapamıyor musunuz? Yoksa direkt olarak bu kanalda banlandınız, artık yayını dahi izleyemezsiniz tarzı bir şey mi oluyor? Hangisi?
Turret plating will soon fall.
Daha önce ban yiyenler var mı? Ha, yayını izleyebiliyor ve duyabiliyor mu bizim söylediklerimizi? Sadece chat gidiyor. Ha iyi o zaman, iyi. Yine kerizden para kazanıyorum yani yine.
Your turret has been destroyed.
Banlı bir şekilde izlerse yine kerizden para kazanabiliyorum yani.
I shall leave this place in ruin.
Eyvallah. Talep gönderme isteği geliyor. Ha. Lütfen banımı aç, sana bok gibisin yazdım. Ben burada yanlış bir şey göremiyorum. Doğruları söylüyorum. Doğruları söyleyeni banlıyor musunuz? Kötü oynuyorsun işte. Niye banımı açmıyorsun? Haklı. Haklı, açalım. Doğru.
Depths of despair.
Doğru diyor. Şey, benim bot lane'e geçmem lazım galiba. Guys'lar.
No one.
Aa, ne oluyor? Alamete mi oynayalım? Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Top lane'deki o minyonları alsam nasıl olur? Blue'yu alsam? Toptaki minyonları alsam?
So much blood. Purchase.
Selfish Vlad player. Hangimiz daha iyiyiz bakalım. Aa, adam saldı lan. Ana. Minnoş lan, yerim lan. Oha, bu ne? Şeyin itemleri ne? Bu da mı üçlü kuvvet çıkacak? Abi akşam da üçlü kuvvet alıyor. Alo. Üçlü kuvvet severim üçlü kuvvet eşyasını.
Kneel before Vlad.
Ne için base atıyoruz? Bizi side'lerinde keser bu arada değil mi akşam?
Has been destroyed.
Diyeceğileri abi birzi soracağım da abi Gumus ile Goldelo arası kaldim cikamıyorum kok zor geliyor arkadaşların bile diye 3 olmasına rağmen Elo'nun kok kut olduğu cikmane insansa baglı olduğunu
An enemy has been slain.
Kok zor.
söyledi, napmalıyım sence?
Kok zor geliyor. Kok kodu. Kok zor. <laughs> Teşekkürler ikinci ay için Çınar.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
The skies will rain
Şimdi senin derdin neymiş? Gold'da mı kaldın? Şimdi gümüş Gold'da kaldıysan benim serim var ve izleyebilirsin Vlad oynayarak.
An ally has been slain.
Ama onun dışında Vlad oynamıyorsan da Vlad oynamadan da çıktım o aradan. İstersen No Vlad Challenge'daki şampiyonlardan bir tanesini oynayabilirsin. Bakabilirsin, YouTube kanalımda o da var. Yani benim önerim sana mid oynasan Pantheon oyna.
before.
Jungle oynasan Master Yi'yi öğren.
An ally has been slain.
Başka? Top lane'de de Pantheon oynayabilirsin.
There is
Enemy killing.
Genel olarak Pantheon oynayabilirsin yani.
<clears throat> Onun dışında öğretiyorum zaten ben oyunu Vlad'ın nasıl çıkabileceğini. Vlad dışında da gösterdiğim şampiyonları oynayabilirsin. No Vlad Challenge diye bir şeyim var, serim var YouTube'da. YouTube'da da Twitch'te de yapıyoruz arada.
Your team has destroyed a turret.
Yanlış yere attık ya uzak görüşü. Şuraya doğru atmak lazım.
I shall leave this place.
Şu eşyaları biz halledebileceğiz mi ya bu çocuğu? Çok iğrenç eşyalar.
I am Lord and Master.
I am Lord and Master. Hadi gidelim buraya. Bize Sejuani top lane var değil mi?
No one commands me.
Ben alırım orayı, dokunma. Teşekkürler. Okay, let's go, let's play.
Wonderful.
O serin oldu. Oynayacağım. Her gün onu oynamıyorum. Evet, yine Pyke karakteriyle ölmeyi başardı birileri.
So is the light waiting for glimpse.
Okay. Rabadon Power Spike bile... Kapıyı açar mısınız bezmenler? Teşekkür ederim. Rabadon Power Spike Vladimir.
In darkness, I am truly alive.
Aleykümselam. Nice. Adamlar MR alacaklar bu arada. Direkt işlik değneğine gidiyorum arkadaşlar. Klasik. Kozmik hızlandırıcı almayacağım bu maç. Karşıda hiç kozmik hızlandırıcı kullanabileceğim birilerini görmüyorum.
Your team has destroyed a turret.
Malumunuz. Allah'ım, ilk defa düzgün Vladimir oynuyorum yıllar sonra. Fark ettiniz mi onu? Neden düzgün Vladimir oynuyorum? Şunu anlatayım. Bir kere attığım klikleri mantıklı olarak atmaya çalışıyorum. Minyon sayıma bakarsınız zaten, oradan anlarsınız. Geçen 20 maçıma bakarsanız minyon sayımın yakından uzaktan alakası yok yani.
Artı olarak işte mesela ejder çıkıyor, ejdere gidiyorum. Onun dışında farmlamaya devam ediyorum. Gereksiz harekette bulunmuyorum. Bayağıdır kötü oynuyoruz yani. 20 yıl sonra ilk defa iyi Vladimir oynuyoruz. En son Grandmaster'a kastımda iyiydim. Ondan sonra hiç iyi oynamadım Vladimir'i.
There is a monster in all of us.
Bana gelirlerse baron alırlar. Ölürlerse baron gider.
Killing spree.
Nice job.
Which vessel shall I empty next?
Your team has destroyed a turret.
Koşalım şimdi bakalım mid lane'e. Savaş uzar, kaybederiz falan.
Rampage. An ally has been slain.
Flank atalım.
I am Lord.
<laughs> Hoş geldiniz. Merhaba.
Slain. Shut down. Double kill.
Okey. Biraz kötü flash oldu. Ama kaçmasını istemedim ya. Atsa mıydım atmasa mıydım acaba?
Feel the life drip away.
Bilemedim. Base'liyorum. Galiba çok mantıklı olmadı chat ya. Double kill atamaz mıydın? Yo, flash atmaya gerek yoktu. O adamlar her türlü ölecekti zaten. Ölmeyecek olana flash attım. Zaten ölecek olanları niye flash atayım ki? Vurmasaydı seni orada double kill alacaktım zaten. <clears throat> Allah damage'a bak benim. Çüş.
So much blood waiting for purpose.
Aha, bu kim? Ne yapıyor?
I shall leave this place in ruin.
Okey.
In darkness, I am truly alive.
Bir wave daha atalım buradan.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Karthus jungle mı? Okey. Let's go, alalım bakalım.
Allah. Baron Nashor.
Dominating.
Nice. Nice, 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 nice.
Has been slain.
Base.
Enemy has been slain.
Sat. Bu. Devam. Fuck Kozmik Hızlandırıcı. Rabadon second best. Fuck Kozmik Hızlandırıcı.
This
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
MC almayacağım, yok. Öldü. Karthus öldü. Aa. Okey.
Which vessel shall I empty next? I am your plan destiny.
Devam edeceğim buradan ama bizim çocuklar coverlamıyor. O yüzden spelllerim de yok. Gitmek istemiyorum.
There is a monster in all of us.
1700 az kaldı. Neyse, Shadow Flame'i almadan önce aşırı büyük sopayla başlarsak Shadow Flame çok ucuzmuş gibi geliyor. Yayınlar, teşekkürler. Ben burada gelen herkesi öldürebilir miyim?
Waiting for
Ya buraya 5 kişi falan gelecekler çünkü de. Bu kadar güçlü müyüm acaba?
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
<laughs> What the fuck? <laughs> What the fuck?
I shall leave this place.
Peki güçlüymüşüm, devam. Soru bile değil.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bu damage nereden çıkıyor abi? Götünden mi çıkıyor bu damage? Nereden çıkıyor? Daha bu arada full eşya değiliz ha.
Your team has destroyed
Neyse dakika minyonuna da geçelim hadi. Güzel bir Vlad gameplay. Yani şimdi şöyle. Önceki oyunlara baktığımız zaman çok daha kaliteli bir Vlad görüyorsunuz burada. Her maçı böyle oynayabilir miyim? Her maçı böyle oynayabiliriz, evet. Nasıl böyle oynayabiliriz? Düşünerek oynaman lazım. Düşünerek oynarsan yapabiliyorsun.